Türkiye bu açıklamayı konuşuyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Meral Akşener'in iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden bir ay önce bir anket şirketi sahibine nedenini sorma, Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçiyoruz dediğini iddia etti.
Ankara'da dedi buluştuk. Beni seçimlere bir ay var. Dinlenemeyen odaya götürdü ve orada bana nedenini sorma, adamı Cumhurbaşkanı seçiyoruz dedi. Seçimden bir ay önce.
Yani Tayyip Bey'i, Sayın Cumhurbaşkanı'nı işaret ediyor.
Sen, evet. Sen ne diyorsun ya dedi. Hocam dedi olan bu. Ben bunu dedi seçimden sonra seçimden sonra büyük kulüpte söyledim. Ertesi gün Meral Hanım beni uyardı dedim. Onun için siz bunu söylerseniz, benim adımı verirseniz kamuoyu önünde ben inkar ederim.
Ama çok önemli bir şey söylüyorsun. Çok tarihi bir şey.
Ben daha önce de söyledim bunu.
İlk,
İlk kez söylemiyorum. Ancak bu arkadaşımız daha sonra bir iş adamları ve siyasetçiler grubunda da benim de olduğum için de bu hadiseyi daha detaylı olarak anlattı. Yani birçok şahidi var bunun. Şimdi Meral Hanım bir ay önceden iki bin on sekizde Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçmiş zaten. Bizim haberimiz yok.
yani adeta bir arka kapı diplomasisi işlemiş.
Evet.
Kimin seçileceği belli. Destek de örtük bir şekilde verilecek ama ortada bir İYİ Parti var. Kendisinin de adaylığı var.
Şimdi buradan çıkan sonuç bu. Ben bunu üç defa televizyonlarda anlattım. Hiçbir yalanlama gelmedi. Şimdi size gelmedi ama şimdi size dördüncü kez anlatıyorum.
Hiç mi gelmedi?
O arkadaş da hayatta. Bakın o arkadaş da hayatta. Bunu başka yerlerde de anlattı.